Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben iş insanı Bilguun Baljinnyam. Bugün sizlere teknolojik ürünler satın alırken dikkat edilmesi gerekenlerden bahsedeceğim. Hızlı gelişen teknoloji sayesinde teknolojik ürünler hayatımızı her alanı kolaylaştırmaya başladı. Artık akıllı telefonlar, akıllı saatler, akıllı bilgisayarlar, akıllı tabletler sayesinde neredeyse her ihtiyacımızı karşılayabiliyoruz. Bu ürünler satın alırken dikkat etmemiz gereken birkaç konu var. Öncelikle tam olarak neye ya da hangi özelliklere ihtiyacınızı tespit ediyor ve buna göre bir araştırma yapıyoruz. İhtiyacınıza yönelik ürünler detaylıca incelerken fiyat performans açısından en uygun ürünü seçmelisiniz. Çeşitli internet sitelerinden karşılaştırma yapmak karar vermemize yardımcı olabilir. Bütçenizi belirlemek ve buna göre araştırma yapmak seçim yapmamızı kolaylaştırır. Mesela fotoğraf çekmek istiyorsanız bütçenize uygun akıllı telefonlar içinde kamera sayısına ve kalitesine bakabilirsiniz. Alacağınız ürün bataryasının uzun ömürlü olması büyük konfor sağlayacaktır. Yeni akıllı telefonlarda ürünün depolama alanı büyük olması size avantaj sağlayacaktır. Daha sonra alacağınız ürünün garantili olup olmadığına, garanti süresine ve servis, montaj gibi hizmetleri hakkında detaylı bilgi edinmelisiniz. Markası tanınmaya ve yedek parçası bulunmaya yine bir arıza halinde sizi çözümsüz bırakacak ürünleri tercih etmemelisiniz. Tabii ki bunlara dikkat ettikten sonra ürünü temin edecek aracı kuruluşların güvenilirliğine bakmak oldukça önemlidir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.